Suça itilen genç ve çocukların sayısının yüksekliği, okur yazar oranı düşük kadınların varlığının yüksekliği, aynı zamanda okul devamlılığının az olduğu bir mahallede bulunuyoruz. Benim adım Kadem Doğan. Ben Hacettepe Fransız Dili Edebiyatı okudum. Uzun yıllar öğretmenlik yaptım. 10 yıla aşkın süredir sadece sivil alanda, sivil toplum ilişkileri üzerine çalışmalar yürütüyorum. 20 yıldır da Adana'da yaşıyorum. Depremden sonra tabii iş meselesi çok ciddi sorun haline geldi. Birçok yer kapandı. Var olan soruna birisi daha eklendi. Yani deprem nedeniyle, işsizlik nedeniyle, yoksulluk nedeniyle yaşanan olumsuzlukların yükü hepsi kadınlara yüklendi. Ama biz depremde şunu gördük. Bütün savaşlarda ve afet durumlarında olduğu gibi kadınlar, çocuklar ve hayvanlar bundan en olumsuz etkilenen gruplar. Kadın Yaşam Merkezleri, Kadın Koalisyonu, Kadına Özgürlük ve Eşitlik Derneği ve Adana Büyükşehir Belediyesi'nin işbirliğiyle Sivil Toplum İçin Destek Vakfı ve Türkiye Mozaik Foundation'ın desteklemesiyle kurulmuş bir merkez. Sivil Toplum İçin Destek Vakfı ve Türkiye Mozaik Foundation kapsamında 6 kişi istihdam ediliyor. Bu alanı kurgularken kadınlar buraya gelecek hem vakit geçirebilecekleri bir alan oluşturmak, çocuklar için oyun alanı ve çocuk gelişim uzmanı desteğinde hem çeşitli eğitici eğitimler alabilecekler, hem burada çay kahve içerek sosyalleşebilecekleri bir alan. Aynı zamanda da işte çamaşırlarını yıkayabilecekleri bir alan. Bir çamaşırhane kurduk. Bu çamaşırhanede her şey ücretsiz. Kadın hem çamaşır için ister gelsin, ister çocuğu için gelsin, ister kendisi için gelsin. Burada güvenli alan içerisinde istediği hizmeti alabileceği bir alan oluşturduk. Tabii ki biz burada kadın yaşam merkezlerinde bunu yaparken kadının güçlenme faaliyetleri de gerçekleştiriyoruz. Diğer kurumlara işte diyor ki ben şiddete uğradım, nereye başvuracağım? Ya da diyor ki yardıma ihtiyacım var, evde ekmeğim kalmadı. Bununla ilgili çalışmalar yapıyoruz. Bizim burada amacımız yerel yönetim ve kamuyla mahallenin bağını kurmak, aynı zamanda da kadınların psikolojik iyi olma hallerini desteklemek.
Ben 33 yaşındayım. 3 çocuk annesiyim. Eşim çalışıyor, ben ev hanımıyım. Etkinlik oldukça, program oldukça geliyorum ve çok faydasını görüyorum. Çocuk istismarı bugünümüzde çok fazla konusu var. Onun üzerine çok konuşuluyor. Kadın sağlığı üzerine konuşuluyor. Aile bireyleri hakkında çok konuşuluyor. Çocuklarım da geliyor zaten, burada güzel vakit geçiriyorlar. Mesela psikologumuzla görüşüyoruz. Çocuklarımı görüştürüyorum.
Çocuklarımla da tabii ki fark ediyor yani. Daha sağlıklı ya da daha eğitimli olarak çocuklarıma, eşime, kendim özellikle kendim olmayı mesela burada öğrendim. Kendim olmak, kendimi bilmek demek, kendimi tanımak, en küçük şeyle bile mutlu olmak demek bence.
Herkesi kurtaracağımızı düşünmüyorum. Ama burada o bir kadının hayatını değiştirebiliyorsak, bir çocuğun hayatını değiştirebiliyorsak bu bizim için büyük bir kazanım.